Sizlere yine bir araba.
300 metre sonra sola dönün.
Ya 2 dakika sus kardeşim ya. Ya 2 dakika sus. Şu akıl verip duruyor ya. Neyse arkadaşlar, bugün yani Almanya'da durumlar böyle. Yani bir ayrı bir çöp, yani yemek artıkları çöpleri için konteyner olması gerekiyor. Kartonlar için, işte kağıtlar için de ayrı bir konteyner olması gerekiyor. Şimdi bizim ev satıldı. Kaldığımız ev, yeni ev sahibi kendi konteynerler getirdi. Eski ev sahibi tabii götürdü. Biz kaldık ortada. Daha önce de biz bunların parasını tabii ki ödüyorduk. Bunu bizim her şeyimiz kayıtlı. Ben de gittim burada Rathaus denilen yer, yani kaymakamlık. Oraya gittim, müracaat ettim. Onlar bana kağıdı gönderdiler. Ev sahibiyle konuştuk. Dünkü gün tamam, 2 dakika sus, 2 dakika sus be kardeşim.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Sabret ya. Dur, bir şey konuşuyoruz şurada. Allah Allah ya. Neyse konuştuk, gittik. Çöp, yani yemek atıklarının, o çöp atıklarının şeyini, konteynerini aldık ama kağıtlar için konteyner yokmuş. Sonra dedi ki ben arayıp size haber vereceğim.
Sağa dönün.
Ya bir dakika sus kardeş ya. Tamam anladık, sağa sola döneceğiz biliyoruz.
400 metre sonra sola dönün.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Neyse aradı beni. Dedik yani konuştuk bugün için beraber gidelim dedik. Yani Ochsenhausen buradan 15 kilometre ileride bir yerleşim yeri var. Orada varmış. Oradan alalım dedik. Ama son dakika golünü atmayı seviyorlar biliyorsunuz. Alman bunlar. Haliyle bize dedik, aradım ben birkaç defa. Sonra dedi ki ya ben dedi çocuğu dedi havuza götürmüştüm yüzme kursuna. Ben bir an unuttum. İyi oldu aradın seni. Dedi ben sana navigasyonu şeyini atayım. Sen git. Tamam dedik. Şimdi gidiyoruz bakalım alacağız. Şu mavilerden alacağız. Bak 200, evet, 240'lık.
Hmm. Karton.
Evet. Şimdi çıktık yola. Gidiyoruz. Sen de 2 dakika sus, tamam mı? Hadi bakalım. Düz yol şimdi. Neyse kardeşlerim. Alacağız. İnşallah alıp getiririz. Yani verirler. Sözde yani yeni ev sahibi de dedi ki 3 tane kalmış. Ben dedi bir tanesini bıraktırdım dedi. Söyledim, isim verdim falan dedi. Ama bakalım inşallah. Saat 5'e kadar açık. Orada kapatıyor. İnşallah yetişiriz. Yani burada 20 dakikalık bir yol var. Ben çöp şeyini almaya gideceğiz diye, yani o karton şeyini almaya gideceğiz diye oturup da arpa suyunu bile içmedim.
Vallahi ben de yapmam. Sen de bir geleceksin herhalde.
Hani
Sen de böyle aniden geliyorsun, birden geliyorsun <laughs> tamam mı?
<laughs> ya tamam ama ne yapayım ben bekle bekle saat baktım saat 3'ü 6-7 geçiyordu, bir arayayım şunu bir dedim, aradım dedi.
Ha. <laughs> Yok canım her şey.
Aa, aradım ama 10 dakika sonra döndü bana. Sende Münih şeyi var.
Ha. Ya ben ama ben sola geçene sağdan gidiyorum ben yani.
Sağa dönün.
Zaten sahaya gidiyoruz ya. <laughs>
Ben sesini kısmıştım abi bunu ya. <laughs>
Burası mı?
Mül.
Yok, burası değil, daha ileride biraz daha.
Abi bayağı var da.
300 metre sonra sola dönün. 150 metre sonra sağa dönün.
Abi biz çıktık şeyden yeni şey buldu yani bu. Yeni güzergah buldu.
Sağa dönün.
150 metre sonra sağa döneceğiz. Evet. Kindergarten burada. Burada sakın Ahmet yavaş git. Burada
500 metre sonra sağa dönün.
bizi nerelerde gezdiriyorsun be kardeşim ya. Vallahi billahi. Ulan bizi nerelere getirdin sen? Kurban olayım. 500 metre oraya, 100 metre buraya derdin. Bizi gezdirdin durdun. Arkadaşlar ne güzel yerler var ya. Ne güzel yerler var oralarda. Adamlar yapmışlar, açmış açmış buraları. O görüntüleri de size göstereceğim yani.
İleriden abi.
Çünkü görüyorum, hey, ormanın hemen bu dibinde yemyeşil. Lan yaz geçti bir dal bile kurumadı arkadaşlar.
Sürekli yağış abi. Haftaya yine başlıyor yağış.
Haftaya yeni veriyorlar, evet.
Haftaya yine buldu diyorlar.
Neresi acaba?
Abi ileriden.
Sağa dönün. Ardından sola dönün. Sola dönün. Ardından hedefinize ulaşacaksınız.
Sen bana hep hakaret ediyorsun gibi şey oluyor ya.
Burası da küçükmüş Ahmet abi.
Burası çok küçük. Ochsenhausen'de ama şey Biberach çok büyük.
Şeydeki çok büyük. Alet çok büyük.
Allendorf daha da büyük zaten. Evet kardeşlerim, şimdi o müle alacak olduğumuz yere geldik.
Abi şunu şuraya baksak
Şöyle size gösterebilirim yavaştan. Şuradan o konteynerlerden alacağız. İşte çöp atma yerleri böyle arkadaşlar. Evet kardeşlerim, şimdi biz arkada gördüğünüz mavi konteynerimizi aldık ve yola gidiyoruz, evimize dönüyoruz. Yani bu bize kartonlar, kağıtlar vesaire atmak için, yani çöpüdür, kartonudur tek konteynere atmak burada yasak ve büyük de cezası var. Bak ceviz kovalıyor, görüyor musun? Bak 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 bak. Bak kargaya bak. Hadi bekleyelim seni. Al. Yukarıya çıkarıyor, böyle yolun ortasına bırakıyorlar. Ya da yukarıdan bir yerden sadece yoldan arabanın kavasını şey üstüne düşüyor. Her yere düşüyor yine.
200 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Eyvallah, tamam. Teşekkür ederim, anlattın ya, çok güzel oldu. Ben seni anlamayacağım zannettim ama anladım seni.
Vallahi bravo.
Adam navigasyonu ayarlamış. Gidecek oldu yola.
Gidecek oluyor. Ama bu kadın hep konuşuyor. Şimdi kadın da bilmiyor kim konuşuyor. Bunu soruyor. İşte oradaki içindeki kadın diyor. Yani o zannediyor ki onu duyacak. Yani o bir şey söyledim onu yani o duyacak zannediyor. Tamam mı? <laughs> Şey diyor. Konuşuyor konuşuyor. Kadın şimdi gittiği yolları biliyor. Şimdi navigasyonunu kısa yoldan götürmeye çalışıyor. Kadın diyor ki, navigasyon diyor ki 100 metre sonra sağa girin diyor. Yani örnek. Kadın hayır diyor. Gideceksin diyor. Daha ileride diyor o zaman gireceksin. Tam üstüne gidiyorsun diyor şimdi. Tam şey yaptıktan sonra sağa girin diye tekrar söylüyor ya şimdi navigasyon. Ha. Adam devam ediyor. Kadın şimdi ama bir şey demiyor. Çünkü orasını biliyor. Dönüşte farklı bir yoldan götürüyor bunları. Yani eve dönüyorlar ya, farklı, farklı bir yoldan götürüyor. Bu da diyor ki şimdi işte 500 metre sonra sola girin, ardından sağa girin diyor. Tamam mı? Gidiyor gidiyor 500 metre sola giriyor. Sen diyor niye sola giriyorsun diyor. Sen bu kadını niye dinliyorsun diyor. Sen bununla ne işin var diyor. Alıyor navigasyon vuruyor yere. <laughs> Bilmiyor ki arkadaş o elektronik bir şey olduğunu. Çeşit çeşit. Yani bizden 50 kilometre ileride Bodensee diye bir yer var. Orada da Avrupa'nın en iyi kirazları, elmaları yetişiyor. Ama bu sene olmadı. Çok yağmurlu, soğuk gittiği için hani elma da olmadı, kiraz da olmadı. Onun için fiyatlar eskisi gibi düşmüyor yani. Şimdi 1 kilo elma alacak olsan 3 lira. Yani düşmedi yani bu sene düşmedi. Çok yani az miktarda yetişti. Yani bu üçkağıtçının filmi, üçkağıtçı filmine döndü biliyorsun değil mi? Hani yarım saat sonra yağmur yağacak diyor ya rahmetli.
Evet, iklimler
Burada da adam iklimler iyice değişti.
değişti abi.
Sadece burada yollar çok dar arkadaşlar. Bir tır geçse öbürkü araba yandan, bir büyük daha tır yan taraftan geçemiyor. Yani bizde o şey hemen şey oluyor. Söyle şunu. Asfalt bir sene içinde tekrar yenilemek zorunda kalıyorsun. Bu şey tuz olduğunda, tuz atıldığında. Ama tuz değil buradaki tuz diyorlar ama tuz değil yani başka bir madde. Ha, arabalara zarar veriyor, asfalta zarar vermiyor. <laughs> Onu anlamış değiliz yani. Sevgili kardeşlerim, videomu beğenirseniz lütfen şu parmak var ya orada hani beğen tuşuna, ona basarsanız, yorum yaparsanız kanalıma beni desteklemiş olursunuz.
Böyle bu tarz videoların gelmesini isterseniz lütfen yorumlarda bildirin. Bakın Sivas yaylalarına, Bolu'ya, yüksek rakımlı bölgelere dünden itibaren kar yağdı, düştü yani arkadaşlar. Burada hava yaz geri geldi. Yani burada anlamadık, yaz yeni mi geliyor yoksa hiç farkına varamadık herhalde. Şu güzelliğe bak. Güzel. Buranın havası böyle olsa insan burada sıkılmayacak, tamam mı? Hani böyle sıcak olsa sıkılmayacak. Hava arkadaşlar burada tuhaf bir hava olduğu için insanı sıkıyor, boğuyor. Nemli hava çok. İşte yani insanlar da biraz güneş gördüğünde burada hemen kendisini dışarı atıyor. Neden? Çünkü burada kolay kolay güneş göremiyorsun. Kolay kolay güneş göremiyorsun. Belki de ne vergisi ödüyorsun? Vallahi 92 lira vergi ödüyorum. Yıllık 92 lira vergi ödüyorum bu arabaya arkadaşlar. Evet Güner. Motor koşturalım birazcık. Şimdi bize geliyor. Sana iyi bak şimdi. Evet. Evet kardeşlerim. Bir videonun sonuna daha geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Sizlere teşekkür ederim. O elleriniz dert görmesin. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın kardeşlerim.